Klasmen Kuaför. Şimdi röportaj yapmak için Klasmen Kuaför'e gireceğim. Ya Allah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam amatör hocam.
Kardeşim, sizinle 10 dakikalık bir röportaj yapacağım.
Tabii, buyurun.
Müsaadeniz var mı?
Tabii.
Kabala'nın sorunları nelerdir sizce?
Kabala'nın sorunları öncelikle şu çevremizde gördüğümüz şu belediye değişiminden sonra biraz temizlik, ulaşım, sosyal aktivite eksikliği var.
Evet.
Önceden de vardı ama bunlar daha çok belirginleşmeye başladı.
Evet.
Bunlar için ulaşabileceğiniz, el atabileceğiniz bir yerler varsa, sesimizi duyuracağımız bir yerler varsa güzel olur, memnuniyet duyarız.
Evet.
Onun dışında gençlerimiz biraz daha kendilerine böyle daha iyi geliştirebilme adına, eğitim, öğretim adına o yönden de daha iyi olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi içeriye gireceğiz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Amcamın oğlu.
Abi, saatler olsun.
İyi misin amcaoğlu?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun, çalışıyoruz. Ne var ne yok? Kabala'nın sorunlarıyla mı ilgileniyorsun?
Çok şükür, evet. Onun gibi bir şey işte.
Ama Kabala'nın çok sorunları var aslında.
Evet.
Sahipsiz kaldık biraz.
Sence sorunları nelerdir?
Ya görünürde kimse bizimle ilgilenmiyor. Yani temizlik konusunda olsun.
Peki şöyle söyleyeyim. Kabala'da altyapı sorunu var mı?
Altyapı sorunu var, elektrik sorunu var, su sorunu var, tapu sorunları var. Tapularımız da dededen kalma, o sorunları halletmemiz gerekiyor bence.
Evet.
Bir büyüğün el atması lazım.
Burası Klasmen Kuaför.
Evet.
Ayrıca benim akrabam olur.
Amcanın oğludur.
Benim amcamın oğlu.
Evet.
Kardeşim, her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim sana da ilgilerinden dolayı, katkından dolayı.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.